Rahn. Rahn ceza sahası içinde vuruyor Ochotorena. Mill ve gol mü diye bakıyoruz. Evet, gol, gol, gol. Mill. Mill, dakika otuz beş, Mönchengladbach bir, Real Madrid sıfır. Gol Mill sayın seyirciler. Hannes, Frontzeck, Frontzeck, Rahn boşta kalıyor ve gol. Büyük hata ve gol. Real Madrid savunmasında büyük hata. Seyrediyoruz. Durum iki sıfır oluyor sayın seyirciler. Bruns. Orta birinci direğe açılan top. Rahn vuruyor kafayı ve top ağlara gidiyor. Son anda evet Rahn, Rahn, Rahn. üç sıfır oldu. Uwe Rahn. Ölü toplarda Mönchengladbach çok başarılı demiştim. Ve köşe atışı Rahn'ın golü. Yerden bir pas. Ortaya çıkarılan top ve yine gol. Yine Rahn, yine Rahn, yine Rahn. Dakika elli sekiz. Mill'in ortası ve Rahn'ın topu ağlara gönderişi bir defa daha ekrandaydı. Orta. Santillana, gol ve gol. Gol. Orada ayağını uzatan Gordillo. Santillana bırakıyor. Gordillo vuruyor ve durum dört bir. Lienen, Mill, Mill, şut pozisyonu arıyor kendisi. Ceza sahasına girdi Mill. Ortaya çıkarıyor. Lienen ve gol. Lienen ve gol. Seyrediyoruz. Mill çok güzel ortaya çıkarıyor. Lienen'i iyi görüyor ve Lienen de golü yapıyor.
Mönchengladbach beş bir kazanmıştı. Dakika altı Valdano Sude'nin yanından topu ağlara yolluyor ve bu golle Real Madrid Mönchengladbach karşısında bir sıfır öne geçiyor. Valdano Real Madrid'in Arjantinli futbolcusu. Real Madrid takımında Santillana da yer alıyor. Gallego ve Butragueno var. Onun ortası yükselen Valdano. Dakika on sekiz. Real Madrid iki, Mönchengladbach sıfır. Kont Bernabeu stadındaki maçı yüz yirmi bin kişi seyrediyor.
Santillana yükseliyor, vuramıyor. Valdano vuruyor ve durum iki sıfır. Gallego. Camacho, Santillana üç sıfır. Dakika yetmiş yedi, Real Madrid üç, Borussia Mönchengladbach sıfır. Bir gol Real Madrid'i çeyrek finale yükseltecek. Tekrar Real Madrid takımının kaptanlığına getirilen Santillana'nın bu maçtaki ilk golü. Real Madrid tekrar atakta. Valdano, Maceda, top dışarıda. Camacho taç atışı kullanacak Real Madrid seksen dokuzuncu dakika. Valdano aşırıyor. Michel'in vuruşu Sude'den dönüyor ve Santillana. Avrupa'nın en büyük golcü futbolcuları arasında yer alan Santillana'nın golüyle Real Madrid bir mucizeyi gerçekleştiriyor. Real Madrid dört, Borussia Mönchengladbach sıfır.